Kütahya'da yaşayan ve Anadolu'nun zengin bitki florasından ilham alan çift, evlerinin mutfağında doğal cilt bakım ürünleri yapmaya başladı. Ardından çeşitli kurum ve kuruluşlardan destek alan çift işini büyüterek tesis kurdu. Tıbbi ve aromatik bitkiler teknikeri Nazım Tanrıkulu, önceki yıllarda İstanbul'da yaşarken geçimlerini sağlamak amacıyla evlerinin mutfağında doğal yollarla cilt bakım ürünleri hazırlayarak organik ürünler pazarında satışa sunduklarını söyledi. Daha sonra Kütahya'ya taşındıklarını ve belediyeye ait Hekim Sinan Tıbbi Bitkiler Araştırma Merkezi'nde çalışmaya başladığını belirten Tanrıkulu, hikayelerini şöyle anlattı.
Evimizin mutfağında başladığımız hikayemizi e, oradaki şeyle, e, sebeple burada e, KOSGEB'in desteğiyle projeye dönüştürdük. Burada Kütahya Belediyesi'nin e, Kadın İş Geliştirme Merkezi'nin e, büyük bir desteği oldu bizlere. E, yaklaşık iki bin on iki Ocak ayından bu yana e, altyapı hazırlıklarımızı tamamladık. Eylül başı itibariyle de buradaki üretimimize başladık.
Tanrıkulu, Anadolu'nun Avrupa kıtasından daha zengin bir bitki florasına sahip olduğunu dile getirerek üç bin beş yüz bitkinin sadece Türkiye'ye özgü olduğu bilgisini verdi. Türkiye'nin birçok bitkinin gen merkezi konumunda olduğuna işaret eden Tanrıkulu, bitkilerden aromatik su ve yağlar elde ettiklerini anlattı. Melek Nihan Tanrıkulu da hazırladığı projenin KOSGEB tarafından kabul edilmesinden sonra üretime başladıklarını kaydetti. Ürünleri tamamen kendi imkanlarıyla yetiştirdiklerini ifade eden Tanrıkulu, cilt bakım ürünleri üretiminde özellikle aynı sefa ve kara kafes otunu değerlendirdiklerini sözlerine ekledi.
Üretimimizde e, tamamen bitkisel ürünler, e, bitkilerin yağlarını, ekstrelerini kendimiz üretiyoruz. E, özellikle Anadolu'daki tıbbi bitkilerin, e, tıbbi bitkiler yönünden çok zengin olan Anadolu'daki, Anadolu'daki tıbbi bitkileri değerlendirmeye başladık.